Bebeklerin ağzından çıkan ilk kelime söylemesi daha kolay olduğu için genellikle baba oluyormuş. Baba. Popüler bir dağ ismidir. Tek kelime. İki hece. Ben o iki hecenin altında kaldım Türkan. Dağ olamadım hiçbirinize.
Kendine haksızlık etme Somer. Sen çok güzel bir babasın. Bak çocuklarımız yanımızda. Sağlıkları yerinde çok şükür. Giden mal mülk olsun. Biz bir arada olduktan sonra her şeyin üstesinden geliriz. Yeni bir düzen kurarız kendimize. İnan üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Sana yemin. Sana söz kuruduğumuz yerden yeşereceğiz.
Nereden yeşerirsek yeşerelim hep ayaz vuruyor.
Bu son ayazdı. Yedi yıl kıtlıksa yedi yıl bolluk diye yorumlanmış Yusuf'un rüyası. Bu bizim son çile faslımızdı. Artık çok güzel günler göreceğiz. Yeter ki bırakmayalım kendimizi Somer.
Ben artık bıktım Türkan. Sürekli bir şeylerin iyi olacağına inanıp peşinde koştururken hayal kırıklığına uğramaktan bıktım, usandım. Ben ne yaparsam yapayım hep bir şeyler eksik kalıyor, olmuyor, olduramıyorum.
Sen elinden geleni yaptın ama kendini suçlayarak...
Ben de bunu söylüyorum işte. Ben ne kadar çabalarsam çabalayayım başaramıyorum. Nasıl basiretsizliktir ya.
Ama her şey üst üste geldi Somer. Hangi birine yetişebilecektin ki? Bak bazen ben de senin gibi düşünüyorum. Her şeyi eksiksiz çözmeye çalışayım diyorum ama olduramıyorum. Çünkü insanız. Her şeyi tek başımıza kaldıramayız. Kimse o kadar güçlü değil.
Fakat ben Somer olarak hiç değilse üstüme düşeni yapayım diyorum. Onda bile tökezliyorum, görmüyor musun?
Hayır, sen her zaman mücadele ettin ve karşılığını aldın. Bu defa olmadı diye kendini kahredip vazgeçemezsin.
Bu defa mı?
Türkan, ben uzun zamandır yaşam savaşında verdiğim tüm mücadeleleri kaybediyorum, farkında değil misin? Yıllarca bir umudun, bir inancın arkasına sığınıp kendi çaresizliklerimi hep görmezden geldim.
Yanılıyorsun.
Türkan, kendini de beni de kandırmayı bırak artık. Bak sen de benim gibisin. Yarının güzel olacağına inanıp, umut edip bu umuda tutunuyorsun. Kendini bununla avutuyorsun. Biz bitmek tükenmek bilmeyen iyimserliğimizle geleceğin hayalini kurduk. Fakat bugün neredeyiz? Ne haldeyiz? Ben artık devam edemiyorum Türkan. Dağıldığım yerde kalayım ben, bırak.
Pes edemezsin Somer. En azından şu an buna hakkın yok. Bizim çocuklarımız var ve gelecekleri bizim elimizde.
Utancından yüzüne bile bakmaya korktuğum çocuklarımdan mı bahsediyorsun? Evleri ellerinden gitti ama babaları hiçbir şey yapamadı.
Onlar şu an hiçbir şeyin farkında değiller ki. Zamanı gelince her şeyi bilecekler. Hayatın her gün toz pembe olmadığını yavaş yavaş anlayacaklar.
Türkan yapma, bu kadar acımasız olma. Küçücük onlar da.
Şimdi değil. Ama günün birinde izah edeceğiz onlara Somer. Onların anlayacağı dilden. Onları üzmeden, incitmeden yapacağız bunu. Başımıza ne gelirse gelsin birbirimize sımsıkı sarmamız gerektiğini söyleyeceğiz.
Türkan, keşke bu söylediğin o kadar kolay olabilseydi. Fakat senin de şu anda bunu gerçekleştirebilecek gücün yok. Ben bunu görüyorum. Ben belki de hiç dönmemeliydim Türkiye'ye. Kalmalıydım Kiraz'da, İskoçya'da. Geldim buraya da senin de düzenini bozdum.
Neler söylüyorsun sen ya?
Ya yalan mı Türkan? Mis gibi hayatım vardı. Kartal'la kurmuştun düzenini. Ondan sonra ben gelip...
Geri dönebilirsin o zaman. Sen iyice saçmalamaya başladın artık.